Manyak olursun kanka. üç bir. Bu da son, otuzu izlemeyelim hatta. Bu son, ondan sonra bir V S'mize geçelim, yeter artık kardeşim.
Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun.
İddialı V S'mize zıplayalım buradan sonra.
Şimdi şarjörü boşaltıp geliyorum.
Tamam.
Abi.
Oha. Kaç yapacak?
Çok vurmadı be.
Oha, maksimum yaptı lan bu arada.
Oğlum ne yaptın mı abi be? La bu kadar mı girilir be, belanı vermesin senin. Attırayım o kafanı.
Roleplay bu arada.
Ha siktir lan.
Yok anası.
Anasını.
Oha.
Sen really?
Attırayım
Ayağım acıdı diyecektim. Adamın amacı farklıymış.
o kafanı.
Arda bir bira içer misin?
Bira içer miyiz?
Herkes okuyacak diye bir şey yok. Bu memleketin ite çakalara ihtiyacı var. Hadi ben de okudum.
Yayıncıya da ihtiyaç.
<laughs> Yayıncıya da ihtiyacı var.
Aşıklara ne oluyor?
Işıkların ağzına sıçarlar.
Niye?
Bakın nasıl oldu.
Oha.
Ona ne uğradım?
Çok hızlı dönüyor lan.
Hızlandırılmıştır kanka.
Sanmıyorum.
Adama baksana nasıl dönüyor.
Hızlandırılmış gibi dönmüyor kanka bu arada direksiyonu. Krize girdim.
Oğlum devrilir lan, otobüs gibi bir şey bu.
Yani yol inşallah tek şeritlidir. <laughs> Bu çok iyi ya.
Safi yetenek amına.
Vallahi güzel şey yapıyor, çalıyor.
Bir ne ne yazıyordu başta lan? Daha adil ne?
Daha adil bir dünya mümkün.
Kral önce Türkiye'yi mi halletsek?
Ya yani dark mizah dahil edebilir miyiz bunu?
Lynch loading.
Dark mizah. Hani dark mizaj. Dark mizaja dahil olabilir bir mizaj.
on bir Mart Cuma günü saat dokuz on iki geçe gördüğüm videoyla bir alakam yok. Çok teşekkürler.
Sana düştü uçurtmam göklere değil ama kırılıp düştüm boş yere değil. Bir gün yaşar bu aşk kelebeği, bana bir gün gel seni bir gün göreyim. Bir gün ömrü sana bin yıl edeyim ama o gün her şeyin de bende kal. Bari bir kez benim olduğunu bileyim ama yine gerçekleşmeyecek dileğim.
<laughs> No, bu nasıl ortam lan?
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba,
Ortama bak amına.
Bu neyin ortamı bu?
Günah çıkarma galiba <laughs> demiş ben.
Ali Baba, Ali
Yarıldılar bu arada sonunda.
O neydi lan öyle?
Doch birini yapsana la.
Oha. At, atı yapabilirim bu arada.
Birini yapsana bir.
Atı yapabilirim kanka, bilmiyorum. Düşünüyorum şimdi, bir dakika, bir daha yapsın.
Yap.
Dene bakayım.
Bekle. Bunu yapmam, bunu yapamam da. Düşünüyorum, yapıyorum şimdi.
Miyavla.
<laughs> Oldu mu?
Oldu mu?
Yani değişik bir hayvan oldu ama hangi hayvan onu çıkaramıyor.
A- At oldu.
Daha çok, bu daha çok böyle kısrak gibi oldu. Böyle.
At oldu galiba. Ya da Ya da u a a a
Yok, bu at değil. Lan bu sensin. Sen şimdi maymun taklidi yap.
Ya sıçarım bak. Tamam şimdi burayı burayı başka şekilde yapıyorum. Tamam ben burayı maymun yapıyorum arkadaşlar ya da şempanze. <laughs>
O anlamadı.
TikTokçular ekmek mi çıktı? Ahmet. Niye söylüyorsun? Ahmet niye söylüyorsun amına koyayım ya?
Fikri niye veriyorsun ya?
Bu fikri niye veriyorsun insanlara ya?
Just answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Aha geliyor.
Yes, excellent. I haven't fun in ages.
Ne geliyor?
What did you say your
Üf! Coşuyorum oğlum araba videolarında. Coşuyorum ya.
Ses LOL müydü?
Bu videoya gülüyorsanız psikolojiniz bozukmuş. Bir dakika merak ettim. Dur hatta şurayı baştan alacağım.
What did you say your name was?
Gülmedim.
Ben güldüm ama benim psikolojim bozuk herhalde.
Ben de psikoloji bozuk.
Tamamen esere güvenerek geldik. Bir tık da patavatsız biriyim. Artık yani sana güveniyorum.
Evet.
Ne diyebilirim?
Evet aşkım, bana güven. Ee, sen kendini bana bırak. Tamam.
Yani
Evet valla.
Yani patavatsızım yani.
Rahat ol.
Yani kendimi sana bırakmam konusunda emin misin? Çünkü ben kendimi ne zaman sana bıraksam bizim çocuğumuz oluyor.
Oo.
Patavatsızlık dediğim şey buydu.
<laughs>
Ee, evet. Ee,
Yani e, sıkıntı.
Alfa mısın be? Harekete bak.
Hayda.
Melek.
Diyor senle de böyle bir video çekeceğiz.
Köpeğim, köpeğim. Benim
Ben köpeğim köpeğim yapacağım.
Melek.
Köpek, köpeğim, köpeğim.
<laughs>
Sana bir şey soracağım kanka.
Kameraya geliyor.
Heh.
Kanka bu YouTube'da mesela YouTube Stüdyo'da izlenme farklı, şeyde farklı. Niye öyle?
O geç işleniyor kanka. Bot olduğunu düşüne.
Ama çok fark var. O video izlenmeyi de etkiler.
Evet. Oluyor. Mesela atıyorum benim şu anda ev vlogum mesela atıyorum yüz elli bin e, gösteriyorsa benim şeyim neydi onun adı? E, stüdyodaki verim yüz doksan bin mesela. Arada kırk bin izleyici oynuyor ama ekleniyor, merak etme. O ilerledikçe ekleniyor, merak etme. Sikeyim gel yaptı.
Bekarlık belgeseli ikinci posta. Hava sıcaklığı normal, ortam nemli. Bir bekarın avlanması için doğa elverişli.
Bunlara hiç demiyorlar mı?
Ne?
Ne bileyim berberi falan. Berberi falan şey demiyor mu? İşte abi böyle yapmasak daha iyi olur. Şöyle yapsak daha iyi olur.
Kanka zannetmiyorum.
Tam tersi, tam tersi.
Yakıştı abim diyor ki gelsin bir daha kanka. Ben berber olsam istediğini yapayım, bana ne amın. Anladın mı?
Tam tersi, berber diyor ki bak bu moda, bunu yapalım.
Bak bu moda diyor. Çıkarken gülüyordur belki de.
Oğlum Hasan şaş gibi saç bıraktırmış adam.
Aa, sadece sadece üstü var bu arada, evet.
Hatta mükemmele yakın. Bekarlar genelde havanın sıcak olduğu dönemlerde avlanmayı tercih etmez. Yetişkin bir bekar oda sıcaklığında avına yürümek ister. Bek
Sana ben tapardım, benim olsaydın, seni nerede gördüm?
İyi ile kötü arasında mı kaldın oğlum?
Ne?
İyi ile kötü arasında mı kaldın?
Şu, e- <laughs> evet kanka, şu an çöz, çözüm aşamasındayım. Çözmeye çalışıyorum.
Niye koymuşlar diye değil mi?
Yok, niye koymuşlar bunu değil kanka. Hayır. Yani şu an başka bir şey çözmeye çalışıyorum. Şu an ne, ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ses olarak düşünmüyorum yani şu an ne deme ne demeliyim? Onu bilmiyorum. Onu şey yapacağım. Yani insanlar neyin arasında kaldığımı biliyorlar şu anda.
Ferdi Baba A P K yazmış.
Kırmızı şey, pembe mi mavi mi? Ananı sikeyim.
İşte sen deneme onu, deneme.
English words in Japanese. McDonald's. マクドナルド。
Ha?
Ultraman. ウルトラマン。 Burger King. バーガーキング。
Japonca'da niye şaşı oluyor kız?
İşte taklit yapıyor ya kanka.
Japon'a yönelik herhalde.
Japonlar şaşı mı?
Çekik gözlü. Ama öyle yapıyor. Ne?
バーガーキング。 Bitch.
Anlamadım.
Aa, ben ben sürtük benim diyor. Herhalde.
Ben anlamadım. Zannetmiyorum. Bir insan kendine niye sürtük desin ki?
Ben, ben de anlamadım.
Ama onun taklidini yaparken bak böyle duruyor ya. Bak taklit yapı mesela burada taklit yapmıyor. Hani zaten taklit yapmama gerek yok babında.
Bana da şey gibi geldi. Hani bana bakıyormuş hani bu da sensin der gibi bakıyor gibi geldi.
Yok olsaydı ayna koyardı kanka. Ben ben öyle anladım kardeşim. Ben doğru anladığımı düşünmekteyim bu arada.
Japonya, ha Japonya'da küfür yok.
Japonya'da küfür mü yok? Oğlum biz o zaman bayağı yanlış anlamışız.
Peki biz Japon olduğuna emin miyiz?
Japonya'da nasıl küfür yok lan?
Japonya'da küfür var ya.
Nasıl yok oğlum?
Yokmuş yokmuş.
Var ya.
Öyle bir kelime yok diyorlar.
Var oğlum ya, nasıl yok ya?
Kardeşim çeviri ya. Çeviri. Ee, İngiliz...
Ananı
Yaz oraya ana, ana avrat soy sop gir.
Dur. Türkçe. Japonca.
İngilizce yazsaydı Türkçe'de biraz sıkıntı yaşarız gibi.
İngilizce aynen.
İ İngilizce.
Fuck you yazsaydın İngilizce direkt.
İ'si büyük İngilizce.
Bir hiç yazdır ki.
Japonca mı diyordu? Korece mi diyordu? Japonca. Tamam.
Hepsi aynı değil mi
Japonca.
Japonca.
oğlum?
Değil kanka. <laughs> Hayır.
Değil oğlum değil.
Ay aman abi.
Eee bitch. Bitch. E, var işte.
Var mı?
いち、いち。
Şimdi üstteki çe- dil çevirme butonuna bas. İkisinin arasında var ya ok.
O olmuyor. O Türkçe'de olmuyor ya. O Türkçe'de de olmuyor
Bitch.
E, tamam.
ki.
Olmuyor.
E, tamam işte bitch.
Küfür var mı hocam?
Motherfucker.
マザーファッカー。マザーファッカー。
Motherfucker.
Bunlar sanki İngilizce gibi şey yapıyor kanka ama hiç.
Ma. Hmm.
Kanka.
O da aslında.
Bak şu an bakıyorum.
Ha.
Mesela şey gibi düşün. Arapların mesela Araplar diyor ya orospu çocuğu.
Evet Japonya'da küfür yok.
Harbiden yok mu lan?
Orospu çocuğu gibi bu da.
Yok.
Olmayabilir bu arada.
Harf harf çeviriyor olabilir bu arada harbiden.
Japonca küfürler.
Ölüm tehdidi diyor bak. Meydan okuyarak ölüm tehdidi. Küfür yok oğlum milli adamlarda.
Aa harbiden yok lan.
Yani
Oğlum adamlar öyle bir konuşuyor ki zaten küfür gibi oluyor.
Geldiği falan zaman ne yapıyor acaba?
Adam
Japonca kursuna devam ettiğim dönemde sınıfça Japonca küfürlere karşı bir merak içerisindeydik. Japonların çok saygılı insanlar olduklarını malum. Ancak en azından aptal ne demek onu öğrenebilseydik derken meraklı bir arkadaşımız dayanamayıp sordu. Yukarı san Japonca'da aptal ne demek? Aa çok ayıp demeyiz öyle. Atama go yoru aremezsen kafası pek iyi değil denir. Oha!
ay onu avradı.
Oha!
Aptal bile yok.
Aptal bile yok. Oğlum biz de diyoruz ki ben sürtüğüm diyoruz biz de ya.
Kanka.
Özür dileriz abla bu arada amına koyayım.
Biz o. Allah ablaya neler dedik abla.
Harbiden sana neler dedik, özür dileriz ya. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.